Cenevre'nin yüzeyinin altında, yer kabuğunun çok altında, insanlığın en cesur başarılarından biri yatıyor. Büyük Hadron Çarpıştırıcısı veya L H C. Anakayanın içinden geçen tünellerde gizlenmiş olan bu devasa dairesel makine, insan merakının, direncinin ve evrenin en derin sırlarını ortaya çıkarma arzusunun bir kanıtıdır. L H C sadece bir teknoloji parçası değildir. Bilim ve teknolojinin ulaşabileceği sınırları zorlayarak gerçekliğin doğasını anlama çabamızın bir anıtıdır. Uzay gemilerini fırlatmak ya da roketleri hızlandırmak için değil, parçacıkları, küçük protonları ışık hızına yakın hızlarda bir araya getirmek için tasarlanmış karmaşık bir mühendislik ve fizik ağı olan bir keşif sembolüdür. L H C'nin etkileyici çevresi, süper iletken mıknatıslardan oluşan bir kafes içine yerleştirilmiş devasa bir yeraltı halkası olarak on yedi mil boyunca uzanıyor. Makinenin görevi çok büyük. on üç milyar yıl önce büyük patlamadan hemen sonra var olan enerjik koşulları çok küçük bir ölçekte yeniden yaratmak. Bu sıradan bir bilimsel araç değil. Başka bir aleme açılan bir kapı, bilim insanlarının evrenin temel yapı taşlarını görebilecekleri, bildiğimiz dünyada görülemeyen ya da dokunulamayan güçlerin ve parçacıkların ipuçlarını ortaya çıkaran bir anahtar deliği. Protonlar gibi parçacıklar, L H C'nin devasa tünellerinde yarışır, sıfır virgül dokuz Kelvin dereceye kadar soğutulmuş güçlü mıknatıslar tarafından yönlendirilir ve hizada tutulur. Derin uzayın sıcaklıklarından daha soğuk. Bu aşırı soğuk, mıknatısların parçacıkları halkanın etrafında saniyede on bir binin üzerinde kez hızlandırmak için gereken hassasiyeti elde etmesini sağlar. Bu parçacıklar çarpıştırıcının çevresi boyunca dört kilit noktada çarpıştığında açığa çıkan enerji muazzamdır ve güneşin merkezinden daha sıcak küçük, yoğun patlamalar yaratır. Bilim insanları bu noktalara, bu çarpışmaların sonuçlarını en ince ayrıntısına kadar yakalayan ve araştırmacıların oyundaki temel parçacıkları ve kuvvetleri analiz etmesine olanak tanıyan devasa dedektörleri Atlas, C M S, Alice ve L H C B yerleştiriyor. iki bin on iki yılında modern fizikteki en önemli keşiflerden biri burada yapıldı. Yaklaşık elli yıl önceki teorik önerisinden bu yana tespit edilemeyen bir parçacık olan Higgs bozonu. Genellikle Tanrı parçacığı olarak adlandırılan Higgs bozonu, parçacık fiziğinin standart modeli için kilit öneme sahipti. Diğer parçacıkların nasıl kütle kazandığını açıklayarak evrenin yapısıyla ilgili temel soruları yanıtlayan bir buluşa imza attı. Higgs'in keşfi onlarca yıllık teorileri ve deneysel planlamaları doğrulayan bir zaferdi. Ancak arayış burada bitmiyor.
L H C'nin çalışmaları, Higgs bozonundan çok daha zor gizemleri ortaya çıkarma hırsıyla bir zamanlar bilim kurgu olan alanlara uzanıyor.
L H C'nin en büyük uğraşlarından biri karanlık madde arayışıdır. Karanlık madde, fizikçiler tarafından şimdiye kadar öne sürülen en şaşırtıcı maddelerden biridir. Işıkla etkileşime girmez, elektromanyetik radyasyon yaymaz veya absorbe etmez ve mevcut gözlem araçları için tamamen görünmez kalır. Yine de bu esrarengiz maddenin evrenin yaklaşık yüzde yedisini oluşturduğuna inanılıyor. Yıldızlar, gezegenler ve galaksiler evrenin bilinen maddesinin sadece yaklaşık yüzde beşini oluşturuyor ve bu karanlık, bilinmeyen maddeyi kozmosun şekillenmesinde baskın bir güç olarak bırakıyor. Bilim insanları parçacıkları ultra yüksek enerjilerde çarpıştırarak L H C'nin karanlık madde parçacıklarını ortaya çıkarabileceğini ve bu görünmez gücü ilk kez laboratuvar koşullarında incelemelerine olanak sağlayacağını umuyor. L H C'nin çığır açtığı bir başka alanda olası ekstra boyutların araştırılmasıdır. Fizikçiler uzun zamandır evrenimizin gözlemlediğimiz dört boyuttan, üç uzay ve bir zaman daha fazlasından oluşabileceğinden şüpheleniyorlar. Fizikteki bazı teoriler, eğer varsa yerçekiminin diğer temel kuvvetlere kıyasla neden bu kadar zayıf olduğunu açıklayabilecek gizli boyutların varlığını öne sürmektedir. Bilim insanları parçacıkların aşırı enerjilerde nasıl davrandıklarını inceleyerek bu ek boyutların işaretlerini tespit edebileceklerini ve gerçekliğin kendisine dair anlayışımızı genişletebileceklerini umuyorlar. Ancak bu çığır açan hedefler aynı derecede derin etik ve varoluşsal soruları da beraberinde getirmektedir. L H C'nin muazzam gücü risksiz değildir. Örneğin bu yüksek enerjili deneylerin minyatür kara delikler yaratma olasılığı, bilim camiasının hem içinde hem de dışında tartışmalara yol açmıştır. Bir kara delik, yerçekiminin ışığın bile kaçamayacağı kadar yoğun olduğu bir uzay bölgesidir. L H C'nin bu tür varlıkları küçük, mikroskobik ölçekte bile olsa üretebileceği fikri hem hayranlık hem de tedirginlik uyandırdı. CERN'deki bilim insanları üretilen herhangi bir kara deliğin son derece kararsız olmasını ve hızla dağılmasını sağlamak için titiz güvenlik değerlendirmeleri yapmış olsalar da sadece olasılık bile bazılarını tedirgin etmeye devam ediyor. Bu tür kara deliklerin nasıl oluşabileceğini anlamak için parçacık hızlandırma mekaniğini göz önünde bulundurmak faydalı olacaktır. Proton gibi parçacıklar ışık hızına yakın hızlara itildiklerinde enerjileri o kadar yüksek seviyelere ulaşır ki uzay zamanın dokusunu etkileyebilir.
Gerilmiş bir trambolin düşünün ve merkezine ağır bir nesne yerleştirdiğinizi hayal edin. Cisim kumaşı deforme ederek etrafında küçük bir çukur oluşturuyor. Eğer yeterince ağırsa bu nesne yakındaki parçacıkları kendi alanına çekecek kadar güçlü bir kütle çekim kuvveti üretebilir. Basitleştirilmiş bir şekilde bu L H C'de olanlara benzer. Eğer koşullar uygunsa bu protonların enerjisi küçük, kısa ömürlü bir kara delik yaratabilir. Merhum fizikçi Stephen Hawking bir keresinde yüksek enerjili fizik deneylerine, özellikle de L H C'dekilere ilişkin endişelerini dile getirmişti. Hawking belirli enerji eşiklerinde Higgs bozonunun kararsız hale gelebileceği konusunda uyarıda bulunmuştu. Bu kararsızlık teorik olarak vakum bozulması adı verilen felaket bir olayı tetikleyebilir. Evrenin doğasında ani ve geri döndürülemez bir değişim her şeyi bir anda yok edebilir. Bu tür uyarılar pek olası olmasa da L H C'nin çalışmalarına bir ciddiyet havası katıyor ve bize bilimin heyecan verici olmakla birlikte tehlikeli bölgelere de girebileceğini hatırlatıyor. İngiliz astrofizikçi Sir Martin Rees de L H C'deki deneylerle ilgili endişelerini dile getirmiştir. Rees, Gelecek Üzerine adlı kitabında parçacık hızlandırıcılarının yarattığı varsayımsal riskleri, özellikle de vakum kararsızlığı olarak bilinen bir olguyu tartışıyor. Eğer böyle bir olay tetiklenirse, uzay zamanın kendisinde bir faz geçişine neden olabilir ve potansiyel olarak evrenimizi tanınmaz ve yaşanmaz bir şeye dönüştürebilir. CERN'deki bilim insanlarının bu tür senaryoların gerçekleşme ihtimalinin çok düşük olduğuna dair güvencelerine rağmen bu teorik riskler bilimsel gücün getirdiği sorumlulukla ilgili temel soruları gündeme getiriyor. CERN'deki bilim insanları yaptıkları hesaplamaların felaket risklerini pratikte ortadan kaldırdığını iddia etseler de çalışmalarının yadsınamaz bir etik boyutu var. Bilgi arayışı değerlidir. Ancak evrenin gizemlerini çözerken öngörülemeyen sonuçları da göz önünde bulundurmalıyız. İnsanlığın durdurak bilmeyen merakı çoğu zaman ilerlemeye yön vermiştir. Ancak bu gibi durumlarda risklerin potansiyel olarak kendi türümüzün hayatta kalmasının ötesine geçebileceği durumlarda ne kadar ileri gidilebileceği sorusuyla karşı karşıya kalırız. CERN'de L H C'nin çarpışma noktaları hayal bile edilemeyecek sıcaklıklar ve enerjiler üreterek bilim insanlarının yeni parçacıklar ve kuvvetler aramak için ortaya çıkan atom altı enkazı incelemelerine olanak tanıyor. Bu çarpışmalar atomik ölçeğe açılan pencereler olarak işlev gören ve çıplak gözle görülemeyen ayrıntıları ortaya çıkaran geniş dedektörler tarafından gözlemlenmekte ve kaydedilmektedir.
L H C'nin Atlas ve C M S gibi dedektörleri şimdiye kadar inşa edilmiş en sofistike araçlar arasında yer alıyor. Parçalanmadan önce saniyenin sadece bir kesri kadar var olan parçacıkların kısa yaşamlarını kaydederek araştırmacıların daha sonra anormallikler ve yeni modeller için analiz ettikleri veri akışları oluştururlar. L H C'nin konseptten gerçeğe yolculuğu daha önce görülmemiş ölçekte bir uluslararası işbirliği ile gerçekleşmiştir. L H C'den sorumlu kuruluş olan CERN bin dokuz yüz elli dört yılında kuruldu ve dünya çapında yirmi üçten fazla üye ülkeyi ve binlerce bilim insanını bir araya getirerek bilimsel ilerleme ve işbirliğinin merkezi haline geldi. Burada farklı kültürlerden ve geçmişlerden gelen zihinler, ulusal sınırları aşan sorulara cevap arayışlarında birleşerek bir araya geliyor. L H C bilimsel bir projeden çok daha fazlası haline gelmiştir. Ortak bir vizyonu, insan anlayışının sınırlarını ileriye taşımak için kolektif bir arzuyu temsil etmektedir. L H C'nin keşfedebileceği en heyecan verici sınırlardan biri süpersimetri kavramıdır. Bu teoriye göre standart modeldeki her parçacığın biraz farklı özelliklere sahip bir süper partneri vardır. Süpersimetri doğrulanırsa karanlık maddenin doğası gibi bulmacaları çözerek ve kuantum mekaniği ile yerçekimi arasında potansiyel bir köprü sağlayarak fizik anlayışımızı temelden değiştirecektir. Bununla birlikte yıllarca süren deneylere rağmen süpersimetri hala kanıtlanamamıştır ve L H C'nin devam eden görevlerinden biri olan bu arayış, dünya görüşümüzü kökten yeniden şekillendirebilecek cevaplar için kışkırtıcı bir arayıştır. Yine de cevaplara yaklaştıkça böylesine güçlü bir teknolojinin etik sonuçlarına ilişkin sorular büyük ölçüde belirmeye devam ediyor. Bilinmeyen boyutlara bir kapı açma ya da uzay zamanın kendisini değiştirebilecek fenomenler yaratma fikri hayranlık uyandırıcı ve ürkütücüdür. Bu endişeler bilim kurgu dünyasıyla sınırlı değil. CERN'deki bilim insanlarının modern fiziğin sınırlarında gezinirken taşımaları gereken gerçek ve mevcut sorumluluğu yansıtıyor. Büyük Hadron Çarpıştırıcısı bir makineden çok daha fazlasıdır. İnsanlığın sınırsız merakının ve bilinmeyeni keşfetme isteğinin bir sembolüdür. Her çarpışmada varoluşun temelini oluşturan kuvvetleri ve parçacıkları aydınlatarak kozmosun derinliklerine bir bakış atmamızı sağlıyor. Ancak L H C aynı zamanda bilgi arayışında korumamız gereken hassas dengeyi de hatırlatıyor. Evrenin en büyük gizemlerine yanıt ararken bazı soruların bir kez yanıtlandıktan sonra bir daha sorulamayacağının bilincinde olarak uyanık kalmalıyız. Bu arayışta evrenin sırlarının sadece soyutlamalar olmadığının, ağırlık ve sonuç taşıdıklarının derin farkındalığıyla yüzleşiyoruz.
Bilimin sınırlarını zorlarken anlama arzumuzu ihtiyatlı bir şekilde ilerleme sorumluluğumuzla dengelemeliyiz. L H C'nin keşif yolculuğu hala devam ediyor ve daha fazla keşif potansiyeli hala muazzam. Yine de yeni ufukların eşiğinde dururken ortaya çıkarmaya çalıştığımız güçlere dikkat etmeli ve büyük güçle birlikte onu akıllıca kullanma görevinin de geldiğini hatırlamalıyız. İnsan bilgisinin sınırlarını genişletme çabamızda dikkatli adımlar atmalıyız. Çünkü bazı gizemlerde cevaplar ödül kadar risk de taşıyabilir. Bilinmeyeni aydınlatmaya yönelik benzersiz kapasitesiyle Büyük Hadron Çarpıştırıcısı bizi sadece bildiklerimiz hakkında derinlemesine düşünmeye değil, aynı zamanda bulmaya istekli olduğumuz şeylerin etik karmaşıklıklarıyla yüzleşmeye de zorluyor.